Son bir şey daha. Denilebilir ki, bunu dinledim. Denilebilir ki ya Mustafa Kemal işgalci de olsa İngilizlerle görüşmek zorundaydı. Bir yandan Yunanlılar bir de İngilizler harekete geçselerdi çok zor durumda kalırdık. Ankara'ya kadar da gelirlerdi. Yunanlar Polatlı'ya geldiler. Onu hemen arada izah edeyim ben, öyle bir şey yok. Yunanlar Polatlı'ya geliyorlar. İngilizler ne kadar dediyse o kadar geliyorlar. İspatını yapayım size. Yine aynı kitapta Bennett anlatır. Yunanlar Balıkesir'e de geliyorlar. Kimse anlatmaz bunu. Bursa Balıkesir'e kadar geliyorlar. Vahdettin gidip İngilizlere Yunanlar hani bir yere kadar geç, gideceklerdi, geri oradan ilerlemeyeceklerdi dediğinde İngilizler hemen Yunanlara emir veriyorlar. Geri çekilin diye. Yunanlar geri çekiliyorlar. Arkadaşlar devletimiz yıkılacak. İngilizler bir adamla anlaşmışlar. Yunanlar git gel operasyon yiyorlar, haberleri yok Yunan gerizekalısının olayı. Ama denilebilir ki öyle olması gerekiyordu. Sevr falan vardı. Sevr bu arada biliyorsunuz bir anlaşma değil. Anlaşma olması için mecliste onaylanması lazım. Ben şimdi bir dahaki bölümünde ipucunu vereceğim size. Anlaşma olması için ne lazım biliyor musunuz? Sevr anlaşma değildir. Ben size bir anlaşma ismi vereyim. Chester Anlaşması. Ülkenin Mustafa Kemal tarafından ve arkadaşları tarafından yüz seneliğine Amerika Birleşik Devletleri'ne peşkeş çekildiği anlaşma. Mecliste imzalanmıştır. Mustafa Kemal beğenmemiş de itiraz etmiş diye tiyatro oynanmıştır. Mustafa Kemal'in izni olmadan kim neyi onaylıyor mecliste? Şaka mı yapıyorsunuz siz? Allah'tan Amerika, Amerikan e, Bristol vardı general. E, onun mektuplarını okumuştum. Amerika'ya gönderdiği mektupları. Milliyet Yayınlarından çıkmıştı. Çok seneler önce okumuştum da o anlatıyordu. Mustafa Kemal'in ismine bakarak onu Müslüman zannediyorlar. Halbuki çok sıkı bir ateist. Onunla gelenler onun hemen zaten Batılılarla anlaşma yapmak istediğini görünce şaşırıyorlar. O İstanbul hükümeti yerine Ankara'da bir paralel hükümet kurulması için her şeyi vermeye hazır. Madenleri de vermeye hazır diyordu orada. O dikkatimi çekmişti. Ergani, Bakır falan vesaire hepsini orada tek sayıyor kitapta. Onları vermeye hazır diyordu. Yani ne demek bu? Benim devletimi yıkın, hükümetimi yıkın, benim ordumu yıkın, beni başa geçirin. Ben yeraltı yerüstü zenginliklerini size vereceğim. Bristol bunu söylüyor. İddia mı? İftira mı? Gidin Chester Anlaşması'na bakın. Ama orada şunu söylemek lazım. Bir denge yapmaya çalışıyor, evet. Çünkü İsmet İnönü Amerikancı. Her an Amerika'nın İngiltere ile böyle bir anlaşıp falan filan bir ayak oyunu, her an İsmet İnönü'ye bir darbe yaptırma ihtimali de var. İsmet İnönü ne demiştik unutmuyoruz. Amerikancı Ermeni. Ayıralım bunları. Mustafa Kemal İngilizci Sabatayist. Onu da kendi söylüyor, ben söylemiyorum. Şema İsrail, Şema Bene Adonai Bene Ahad diye Sabatay duasını okuyor. bin dokuz yüz on birde King Davut Oteli'nde Kudüs'te. Tabii. Allenby'nin bu arada e, lakabı da Kudüs Fatihi'dir. Kudüs'ü aldı diye İngilizler öyle söylüyorlar ona. Mustafa Kemal'in elli bin kişiyi bıraktığı var ya, ondan önce almış Kudüs'ü Allenby. Bu arada o, o Allenby. Yani önünde elli bin asker bırakıyor Mustafa Kemal. Bir anlaşalım şimdi, anlayın Kemalistlerin niye İsrail'i sevdiğini veya İsrail'de niye Mustafa Kemal heykeli olduğunu veya niye İsrail Türkiye'de bir iç savaş karışıklık çıkararak bir yandan Kemalistlerle bir yandan e, P K K'lılarla veya aşağıda S D G'le Y P G'le vurmak istediğini. Hepsini bir bütün olarak anlatıyorum. Eksiksiz. Tek bir şey söylenebilir, onu da çürüteyim. Denilebilir ki İngilizlerle bir anlaşma yapması gerekiyordu Mustafa Kemal'in. Bunun için de böyle bir yol izledi. Biz de deriz ki orayı anlat şimdi. Ya İngilizlerle Yunanlar beraber Fransızlar falan İtalyanlar saldırsalardı evet ne olurdu halimiz? Anlat bana ne olurdu halimiz? Karşı tarafa sorun bunu. Ne olurdu? İstanbul'dan şöyle ileri giderlerdi, şu olurdu, bu olurdu. Gittiler diyelim. Tamam gel. Bütün ülkeye yayıl. Sen İstanbul'da bir kuvvet tutuyorsun buraya. İlk elli beş gemiyle geldiler buraya. üç bin beş yüz asker, üç bin yedi yüz askerle geldiler buraya ilk. Gel on bin asker oldu. yirmi bin asker oldu. Gel elli bin askerle geldiler. yüz bin askerle geldiler. Gel gel. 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 Arkadaşlar kamyon park etmiyorum. Nedenin farkındayım. Gelsin. Hepsi gelsin. Ben şimdi size bir şey anlatacağım. Ondan sonra anlayacaksınız ihanet. Ne biliyor musunuz? Osman Pamukoğlu'nun bir lafı var. P K K beş bin kişi. P K K hep beş bin kişiydi diyor. Doğru söylüyor. P K K'nın rakamı asla elli bin olmamıştır. yirmi bin olmamıştır. Demek ki biz sekiz kere yendik P K K'yı diyor. Orayı yanlış söylüyor. yirmi beş bin. Biz beş tane P K K bitirdik. Devam ediyordu. Bitti şimdi. Bitiyor. Terörist Türkiye kapsamında. Ne anlatmaya çalışıyorum? Ben Güneydoğu'da savaşarak yaptım askerliğimi. Sen Güneydoğu dağlarından beş bin tane teröristi temizleyemiyorsun. Bunların ellerinde ağır silah tartışmalı işte. Bixi ağır silah, Doçka ağır silah. Hepsini gör. Ordu değil bunlar. Gerilla savaşı veriyorlar değil mi tırnak içinde? Değil mi? Doğru mu? Sen diyorlar ya işte baban kim olur bilmezdim falan. Sen Türk milletinin yaşadığı Anadolu'yu, Karadeniz dağ dolu, Toroslar aşağıda, her taraf dağ. Sen burayı işgal edip içeri mi girecektin sen? Ulan Türk ordusu kırk senedir beş gitti de toplamda yirmi beş otuz bin. Hadi olsun kırk bin P K K'lı öldü. Bak en son silah yakma durumuna geldiler. on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtten beri öyle bir coğrafya ki burası. P K K'yı dibine kadar bitiremedik de en son terörist Türkiye kapsamında onlar da silah bırakıyor. Niye bağlıyoruz? İsrail ortalığı fiteleyecek diye. Sen ne anlatıyorsun bana? on üç milyon Türk evladı yaşıyor. İngiltere Fransa ile kavgalı. İngiltere Rusya'dan zaten savaş etmek üzereler zaten. Birbirine girmişler. Rusya'da daha yeni devrim olmuş. bin dokuz yüz on yedide Bolşevik devrimi olmuş. İngiltere Rusların altına gelecek de Anadolu'yu işgal edecek. yüz senelik yalanın daha büyüğü. Yani Mustafa Kemal vatanı kurtardan daha büyük yalan bu yalan. Ama zaten iki yalan beraber paralel yalan bunlar. İngilizlerin bütün yazışmalarında, bütün üst düzey komuta kademesinin hepsinin ihtilafsız ortak noktada olduğu şey şudur. Kemal'i kaçırmayalım. Adımımızı bulduk. Bir İngiliz komutanın sözü vardır. Bir ülkeyi işgal ettiğinizde o ülkenin tamamını işgal etmenize gerek yoktur. Bu anlattığım aynı zamanda İngiltere'nin e, kolonyalist perspektifinin başkentidir bu anlattığım şey. Çok önemli bir şey çünkü. Bir ülkeyi işgal ettiğinizde o ülkenin tamamını işgal etmenize gerek yoktur.
Her zaman için sizinle işbirliği yapacak zayıf karakterde birisi vardır. Onu garnizona çağırırsınız. Önüne yapılacakları koyarsınız. Kabul ederse eğer kuracağın sistemin başına geçirirsiniz. O sistem size akar. İngiliz bir komutanın sözüdür o. İsmini de ben unuttum. O da var. Yani uydurmuyorum. O da var yani. Ben hayatta en nefret ettiğim şey yalandır benim. Ne olursa olsun. Ben doğruyu konuşayım. Hiç, ne olursa olsun. Canım çıksın istersen. Nefret ederim. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin o hadisine de aşığımdır ben. Müslüman her şeyi yapabilir, yalan söyleyemez. İngilizler bir ülkeye gittiklerinde mesela İstanbul'a geldiler değil mi? Çağırır, Konya'ya çağırır birisini, Mustafa Kemal'i. Townshend oturur. Tekrar söylüyorum. altı sene önce esir almışım Townsend'i ben. Ama arkadaşlar burayı iyi anlatmamız lazım. Ben derken işte ben Türk'üm. Benim devletim vardı. Ben derken ben onu kastediyorum. Bizim derken ben esir aldım Townsend'i derken bizden bahsediyorum. Türk İslam Devleti, Devlet-i Ali Osmanlı'dan bahsediyorum ben. Townshend benim esirimdi. General Townshend. Kutul Amare'de, Kut'ta, Irak'ta. Bıraktık gitti. Döndü Konya'ya geldi. İşgalci İngilizlerin elemanı olarak. Ve meğer bundan sonra otuz Ağustos deyince aklımıza ne geliyormuş? Meğer Ulu Önder, Büyük Kurtarıcı diye anlatılan Mustafa Kemal Ankara'dan kalkıp operasyona bir ay kala Yunan'a saldıracaksın. Yunan'ı denize dökeceksin. Bir ay var. Ya tez bitirmek için bir sene veriyorlar ya. Yunan'ı denize dökeceksin. Türksün bir de. Türk dünyada üç şeyiyle bilinir. İyi aileye bakar. Ailesine çok düşkündür. İyi misafirperverdir. Konuğa, misafire inanılmaz iyi davranır. İşgalciye değil. Kemalist pay çıkarma. Tamam. Üç, iyi savaşır. İyi kavga eder. Türk'ün üç özelliği vardır dünyada. Dört yoktur. Yani sonradan çıktı işte cinselliğe düşkündür. Ya bilmem ne falan filan geçeceksin onları. Sulandırma onlar. Türk'ün dünyada üç özelliği vardır. Aile, misafirperverlik, savaşçılık. dört yüz sene valilik olarak yönettiğim Yunan'ı denize dökmek için Ankara'dan ayağına gideceğim. altı sene önce on bin askerimi şehit eden Townsend'in, öyle mi? Şimdi anladınız mı neden Atatürk'ün milletten kaçtığını? Şimdi anladınız mı Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz otuz sekize kadar bir kez bile seçim yapmaya cesaret edemediğini? Nasıl yapacak? Yanında kim var? İsmet İnönü. Şimdi anladınız mı? Mustafa Kemal'in ölümünden bin dokuz yüz otuz sekizden bin dokuz yüz elliye kadar İsmet İnönü'nün de bir kez niye seçim yapamadığını. Şimdiye kadar bu kadar yıllardır anlatmaya çalıştığım şey buydu. Townsend'la beraber oturuyor şimdi. Oturdu mu? Oturdu. Nasıl çıkacaksın? Kampanyaya çıktın. Meydana çıktı Mustafa Kemal. Oradan biri bağırsa Townshend kimdi? Sen on bin askerimizi öldüren adamla Yunan'ı denize dökmüşsün meğer. Sen meğer işgalcilerle beraber anlaşmışsın. Sen devletimizi yıkmışsın beraber dediğinde kampanyada, seçim kampanyasında Mustafa Kemal ne diyecek? Şimdi anladınız mı bin dokuz yüz otuzlarda S C P Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulduğunda İngiltere'de neden kahrol Mustafa Kemal diye yürüdüğünü halkın? yüz bin kişi. Hadi elli bin olsun size. C H P binasını neden taşladıklarını. Çok acı. Bunlar acı gerçekler. Hepsini bağrım yanarak konuşuyorum.
Hepsini. yüz senemiz gitti çünkü bizim. Hala bugün mesaj geldi. Yayından önce benim en az yarım saate yakın kafamı allak bullak etti. Birisi göndermiş. Ben kızıma ne anlatacağım? Çünkü kızım bugün Tayyip Erdoğan Anıtkabir'de gördü. Anne sen Atatürk için bunu bunları anlatıyordun. Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorlar. Tayyip Erdoğan Atatürk'ü seviyor mu diye soruyor. Yorum yapamam bu konu hakkında. Çünkü her şey yavaş. Hele Cumhurbaşkanımızla görüşmüş, onun nasıl tedric ve tederrüce yavaş bir şeylerin olmasına inanan birisi. Genel olarak zaten ilmi siyasetin olduğunu bildiğim için benim işim burada ne Cumhurbaşkanımızla Allah onu korusun ve desteklesin, ne benim gibi düşünenlerle, tarihi hakikatleri bilenlerle. Benim işim burada çocuklar, gençler, benim işim bunlarla. Bilin ki sizin üç buçuk milyon kilometre kare bir devletiniz vardı. Bilin ki siz Türk deyince, Ottoman Empire deyince eli ayağı titreyen insanların arasında hükümranlık yapıyordunuz dünya. Sizin ecdadınız, Bernard Shaw anlatır bunu. Sizin ecdadınız diplomasi salonuna içeri girdiğinde Avrupalılar bakıp şuraya bak, erkek gibi erkekler geldi derlerdi. Aynısı devamını anlatıyor. Diyor ki ne zaman ki diyor Kemalizmle beraber daracık şeyler giydiler. Biz hep şunu merak ettik. Türkler bunu kendilerine neden yaptılar, Türk erkekleri? Baktığımızda biz erkek görüyorduk yani. Sizin ecdadınız böyleydi. Sizin ecdadınıza on binlerce kilometre öteden yetiş Osmanlı diye feryat edilirdi, Osmanlı giderdi. Bizim ecdadımızın, sizin ecdadınız olduğu dönemde hiç kimse Kürt'e zulmedemezdi. Hiç kimse Filistin'e zulmedemezdi. İsrail'i kurmak sadece ağız kirletmekten ibaret olur. O ağızda kesilir atılırdı zaten. Balkanlarda Bosna katliamı olamazdı. Afrika sömürülemezdi. Alın sütyen giyin deyip yanına İncil verip de elmasları pırlantaları çalınamazdı. DAEŞ olamazdı, IŞİD olamazdı, El-Kaide olamazdı. P K K olamazdı, FETÖ olamazdı Osmanlı olsaydı. Sahte dinciliktir FETÖ, sahte dincilik olamazdı. Devlet-i Ali Kur'an ve sünnet dışında şiarlara izin vermezdi. Kul ayatamurullah ve dinikum. De ki Allah dininizi mi öğretiyorsunuz diyen ayete cevaben Osmanlı'nın olduğu yerde, bizim devletimizin olduğu yerde hiç kimse insanlara sahte din öğretemez, Allah'la aldatamazdı. İşte bu devleti yıkmaları gerekiyordu. İnsanlara saçma sapan bir din anlatmaları gerekiyordu. Tövbe haşa, sümme haşa. Hazreti Muhammed Hazreti Meryem'i döllemiş, İsa öyle olmuş. Tövbe haşa, sümme haşa. Hazreti Muhammed Türkiye'nin idaresini ben filancaları bıraktım diye Gülen cemaatine, yani FETÖ'yü kastetmiş. Aynı hikaye Mustafa Kemal için anlatılıyor. Bunlar hep emperyalist Amerikan İslamcılığının, İngiliz İslamcılığının uydurmalarıdır bunlar. Fethullah Gülen bizzat lafları bunlar. Anasının babasının yaptığından dolayı çocuk sorumlu tutulabilirmiş. Dünyada hiçbir yerde böyle bir din yok. Dünyada hiçbir bir de öyle bir terör örgütü yok.
Bir tek FETÖ'dür bu. FETÖ'yü de ortaya çıkaran biliyorsunuz. Yine aynı Mustafa Kemal'in. Şimdi konuştuğumuz isim Mustafa Kemal'in bunu milletvekili yapın dediği, bu çocuğu milletvekili yapın dediği, öyle konuşuldu, çocuk diye konuşuldu. Kızınca hayvan derdi. Mustafa Kemal'le ilgili benim bilmediğim bir şey yok. Hala bir şeyler öğreniyorum mesela. Mermerlere ateş ettiğini bilmezdim. Çıkarım kafası güzel. Yanında Müzeyyen Senar var. Onu da Senar'dan dinledim. Ben Müzeyyen Senar'ı araştırmıyorum. Kaynaklarımda o yok çünkü ben tarih araştırmacısıyım. Yoktur kaynak. Onu da öğrenmiş oldum. Kocasını öp diyor Müzeyyen Senar'ı. Çok çarpıcı geldi bana o hikaye. Öyle öpülmez böyle öpülür diyor. Kızın yaşı daha on altı. Müzeyyen Senar söylüyor. Kocasını çık dışarı diyor. Saz heyeti var. Kocasını niye çıkarıyorsun dışarı? Yanıma otur diyor Müzeyyen Senar. Orada yaşıyor Müzeyyen Senar. İşte anlatıyor videosunda. Çıkardı diyor. Tabancasıyla her yere ateş ederdi. Devam ederdi. İçmeye falan filan. Çocuklara bu, bu akşam bitti. Şimdi bu yayına itirazlar olabilir. Kemalistlere söylüyorum. Şimdi size açık çek veriyorum. Fatih Tezcan et hotmail nokta com. Hiç boşluk yok. Düz. Bana yazın. Bütün Atatürkçülere, bütün Kemalistlere söylüyorum. Bana yazın. Deyin ki senin anlatımında burada bir yalan var. Burada iftira var. Çıkıp düzeltmezsem, ben yanlış söylemişim demezsem eğer şerefsizim, onursuzum, haysiyetsizim. Bunu da size veriyorum oraya. Çıkın ama yazın ama. Sosyal medyaya yazmayın, kaybolur. WhatsApp hattına yazmayın, arkadaşlar ilgilenemiyorlar bazen. Ben de ilgilenemiyorum. Bakın sağlık sorunlarım var, maddi sorunlarımız var, teknik sorunlar var. Üç tane sorun bir araya geldi. İnsani olarak konuşuyorum bunu. Yapamıyorum. Ulaş, yani çok zor başa çıkıyorum bazı şeylerle. Tamam. O yüzden sosyal medyaya yazmayın. Ben direkt e-mailimi veriyorum. Şahsi e-mailimi veriyorum ben. Ben şunu söylüyorum, netleştiriyorum. Bizim bir devletimiz vardı diyorum. Aynı Amerika'da Trump'ı seçenlerin söylediği gibi söylüyorum ben aslında. Biliyor musun? Çok ilginç. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Amerika'da paralel devlet yönetiyor. Burayı da paralel devlet yönetti şimdiye kadar. Kime kadar? Türk milletinin seçtiği ilk cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'a kadar. Beğenmedi darbe yaptı. Beğenmedi öldürdü. Bir oradan bir oradan asıyorum dedi Kenan Evren. Genelkurmay Başkanı'nın yanında sigara söndürdü Teğmen. Seçilmiş başbakanın makatına parmak soktular. Ertesi günü idam olacağı halde. bin dokuz yüz altmışta yirmi yedi Mart'ta devirdiler. altmış birde asmadan önce bir buçuk sene var arada. Bir önceki prostat kontrolü diye çok affedersiniz acıta bağırta özür dilerim hanımlardan. Adnan Menderes'in makatına parmak sokturdular. Şimdi de jandarma yürümüş falan filan yazıyorlar bir yerlerde. Kemalist darbe geliyormuş. Senelerdir söyledim. on beş Temmuz'dan önce on beş Temmuz darbesine haber vermiştim. on beş Temmuz darbesinden sonra da yeni darbeye haber verdim. Tekrar buradan söylüyorum. Kemalist darbe adı altında Kemalist darbe adı altında C I A, NATO, FETÖ'cü darbe yapacaklar. Ben bunu söyledim. iki bin on altıdan sonra söyledim. Tankların üstünde Fethullah Gülen'in fotoğraflarını beklemeyin. Atatürk'ün fotoğrafını asacaklar bu sefer dedi. Bir Kemalist bir general vardı. Sosyal medyada yazmıştı o. Arkadaşlar darbeyi yapanları tanıyoruz. Hepsi beş vakit namazında badem bıyıklı FETÖ'cü bunlar demişti.
Ben o zaman onu yakalamıştım. Büyük, benim için büyük kazanç oldu o. Sonra araştırdım, evet aynen öyleydi. Arkadaşlar, FETÖ'nün gerizekalı enayileri darbeyi yaptı. FETÖ'nün, çok özür diliyorum, militanları, teröristleri, senin Allah'ını kitabını bilmem ne yaparım diye küfür edenleri, açık bilerek zina edenleri, zamparalık, çapkınlık yapanları, Atatürkçüden, Kemalist'ten önce rakı içenleri daha tespit olmadı veya olmuyor. Türk ordusunda on beş Temmuz'dan fazla FETÖ'cü var. Sözü İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Başsavcı Akın Gürlek'in olduğu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına ait az bile. Ama ben Kemalist terör örgütü diyorum. Belki bir bildiğim vardır ha? Ne dersiniz? O da şimdilik bana kalsın. Kısa yayın olacağını söylemiştim. Bir saat dedim, bir saat on dakika sürdü. Hepinizden rica ediyorum. Bu video dediğim gibi size emanet. Lütfen her yerde paylaşın. Kesit yapmayacağız. Bir saatlik video tamamıyla belki yaptırırız. Yani siz biliyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Fatih Tezcan et hotmail nokta com. Videoyu her yerde paylaşın. otuz Ağustos özel yayın derken bunu kastettim. Kim kimi kurtarmış meğer? Maalesef Mustafa Kemal devleti öyle bir şey yok, kurtarmamış. Meğer İngilizler Mustafa Kemal'i kurtarmışlar. Yüceltmişler. Aynı aralarında yazıştığı gibi Ankara hükümetini kuvvetlendirmeliyiz. Desteklemeliyiz. Ankara hükümeti mi? Bir devlette iki başkent nerede gördünüz? Türklerde iki baş nerede gördünüz? Recep Tayyip Erdoğan'ın çok önemli bir vurgusu vardı onun. Durmuyorlar dedi. yüz sene önce olduğu gibi yine durmuyorlar dedi. O durmuyorun içinde yaptığım konuşmanın içerisinde bir yerde size ipucu olarak verdim. Benim destekçilerim için, şimdi benim sevenlerim için özel bir duyuru yapıyorum. Çok büyük teknik açığımız var. Söyleyeyim mi ne olduğunu? Kamerayı değiştirmemiz lazım. Bu kamerada otofokus yok. Çok zorlanıyoruz. Diğer masraflarımızla beraber eğer destek olursanız sevinirim. Aşağıda analiz nokta t v slash destek olun yazın çıkar. Olmadı WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Orada da bir tane otomatik, otomatik mesaj var, gidiyor. Bir de son bir konu var. FETÖ'cüler bu aralar benim aleyhimde konuşuyorlarmış, hakkında konuşuyorlarmış bir yerlerde. Hepsinden haberim oluyor benim anında. Hiçbir şekilde hiçbirisini kale almayın, önemli değil. Cevaplarını verin geçin. Benim için önemli değil onların ne konuştukları. FETÖ'cü değiliz diyen geçmişte Türkçe olimpiyatlarını falan öven Türkçe olimpiyatlarını elli sekiz sayfa çakmıştım ben. Biliyorduk çünkü ne olduğunu az çok. O zamandan beri kripto olanlar da şimdi soy ismini yazmaya cesareti olmayanlar da odalarda falan benim aleyhimde konuşuyorlar. Zerre kadar hiçbir şey önemli değil. Biz bastık gidiyoruz. Ben ve destekçilerim, sevenlerim, biz bastık gaza gidiyoruz. Bizim bombardımanlarımızın etkilerini ben mesajlardan biliyorum. Ne Atatürkçüler, ne öğretmenler, kimler gizli bırakıyorlar, izliyorlar ve anlıyorlar. Bakın arkadaşlar, hiç kimse bir yalanın peşinde ölmek istemez. Doğduğumuz günden beri bu ülkede bize bir yalan söyleniyor. Ve yine aynı şeyi söylüyorum. Hiç kimse bir yalanın peşinde ölmek istemez. İnsanlar gerçeklerle yaşamak, gerçek hislere sahip olmak, araştırmak, gerçeği bulduktan sonra yönelmek isterler. Allah'a da olsa bu böyledir. Bir futbol takımı tutacak olsa da bu böyledir. Ülkeyle alakalı, siyasetle alakalı olsa da bir konu ol-, ol-, olsa da böyledir. İnsanı hayvandan ayırt eden şey budur. Önüne saman koyduğunda onun peşinde gitmemesidir. Dolayısıyla ülke insanları da nedir bu işin aslı diye soruyorlar.
Mustafa Kemal itiraf ediyor. Eğer İngilizlerle işbirliği yapmasaydı, İngilizlerin adamı değilse Ankara'dan kalkıp da Konya'ya sen neden gidersin? Bir hafta İngiliz komutanla, hem de on bin askerimizi öldüren komutanla Irak'ta gelip de Konya'da, Akşehir'de sen niye görüşürsün? Anlattık, bitti. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Hayırlı insanlara rast getirsin ve Allah yolunda mücadeleyi size nasip etsin. Hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler. Hoşça kalın. Vesselam.